Aslanım benim. Bakın burada bir kilo bir tiralciğimiz var. Üç tane kefalciğimiz. Au, hadi bu güzel.
Ben sevdaliyim, sevduğum sevmez da ben yaralıyım. Reis yap.
Evet arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Ay, daha yeni geldim. Aldım üç beş parça. Balık ızgarocuktur, mızgarocuktur. Kusura bakmayın, bu video pek güzel olmayacak ama yani tam güzel göremeyeceksiniz. Balık var, vuruyor. Alamadım. Ne aldığımı durun size sayayım. Vay. İki tane ızgaromuz var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, altı, yedi tane de sokan var. İnanmayanlara şu şekilde hemen. Oo, ızgaro şov yaptı. Şu şekilde. İnşallah gördünüz. Bilmem şu an telefon düz olduğu için. Var yani balık. Bu arada başını ne yapmaya çekmedin derseniz arkadaşlar ilk önce bir yemlerim hamurla. Çünkü bazma yapmayla hiç uğraşamam. Bir saat ister. Hamurla yemlediğim için siz de pek görmezsiniz. Aa, size bakacağım diye yanlış yer yaptım. Neyse, balık varsa var. Bakalım. Hadi be balığı on yere. Aha vurdum. Tamam. Madem vurdum on yere çekmeyelim diyordum. Kaldırdım. Oh, aldım. Çok büyük bir şey. Çok büyük bir şey. Çok büyük bir şey. Çok büyük bir şey. Oha! Maşallah Allah'ım. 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 Vallahi oldum. Tipe bak. Tipe bak ne oldum. Gözlerim kaydı. Ha. Nedir be bu? Aman yavrum. Abo. Evet diyeceksiniz, göster. Durun bakayım, tuttum kaldı göstermesi. Elime bak, ne bak. Bak bak. Bak bekle. Bak bak. Misinayı tutarım ya, bak bak. Aman. Dur. Uy yavrum. Şşt. Sakin ol. Sakin ol. Aa, ıslattı beni. Abo. Yavrum. Niçin ufak gözükür bu ya? Vallahi ufak gözükür. Canımı sıkar bana. Vallahi çok ufak gözükür. Bak. Yahu. Yani bunu çeken bu olamaz. Video sonunda göstereceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten böyle gösterdiğimde ufak gözükür. Video çekenler bilir, çok ufak gözükür. Yani şimdi diyeceksiniz hadi böyle bir övdün çok büyükmüş gibi ama vallahi durun video sonunda size göstereceğim.
Bebeği aldık. Da. Abo yavrum benim. Neyse devam. Merak etmeyin, video sonunda onu göstereceğim. Ölünce. Al. Benim kanaldaki en büyük ızgarom be, yoksa bir tane vardı. Izgaroyla sokan avı yazar başlık. O, yoksa o daha mı büyüğüydü? Neyse bilmem. Vallahi ufak zannetmeyin, gerçekten güzel değil. Bir tane yarım şişe var. Yarım şişe su şişesi kadar. Hı? Olan ızgarolar varsa ki üç tane aldım. Gideceğim şimdi belki biraz sonra midye toplayayım. Bakın göresiniz. Bir tane daha alırsam gideceğim alayım midye. Aa vurdu. Ah kaçırdım. Ve bunlar ızgarodur ha. Vallahi alır gider. İnşallah kamucun sesini duydunuz. Cü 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 dedi. Ben dedim kaçıracak. Demek ki bizim büyük balıklar arkadaşlar böyle büyük ızgaroymuş. Derdim ya yok sarpadır yok bilmem ne ama o gün aldığım sarpaydı o videolar izleyenler varsa. Çünkü gördüm parladı. Sorgoz da olabilir ama parladı yani, ızgaro değildi. Neyse devam. Bakalım. Ben buracığımı severim ya. Vallahi severim. Ne zaman geldiysen boş dönmedim. Bak gene çatır çatır vurur. Hadi oğlum ye gene de korkma. Ye babam da korkma. Vay anam, daha merhaba demeden başladık çatır çatır çekelim büyüklerden. Bu arada içinizde abone olmayanlar varsa ki maşallah yüzde seksenimiz yüzde doksanımız abone olmadan izlerlermiş. Yani iki saniyelik iş, hatta iki saniye bile değil, bir saniye, otuz yirmi saniye. Yani abone ol tuşuna basacaksın, bildirimleri de açma, like de atma ama bir aboneciğini eksik etme lütfen yani. Varsa bakın, balığa giden ben de bilirim. Benim yaşımda YouTuber varsa ki vardır ben de bilirim ama balık avlayan varsa gelin bulsun beni. Bu arada beş yüz sekiz abone oldum ve hala daha buraya gelebilecek hiç kimse yok. Yani demeyin bana. Ama bulacağım, söz verdim. Sözüm söz. Aha, aldı gider. Aldım. Babam o ne? Gel İbo dedim ya, İlo. İlo dedik ya. Halil İbo. İbo adında arkadaşlar varsa onunla da buradan selamlar. Halil varsa da izleyen Halillerden sağda selamlar kardeşim. Birleştirince Halil İbo diyoruz ve İlo'yu alıyoruz. İlocuk, İlocuk. Nasıl? Ya. Kedilere mi denize mi? Kedilere mi? Bir de bak bu balık şimdi bak nasıl çıkacak dedim ve çok kıvırgan. Elinizde tutamazsınız bak şimdi bak. Tutarım ha. Bildiğiniz sıkı sıkı sıkarım. Bak bak. Hadi be bir daha yap anneyi. Hop. <laughs> Bir daha yap. Bak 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 bak. <laughs> Bir daha. Hadi be da seni göstereyim. Öyle tutayım. Gideceksin. Pişt. Hadi be.
Çıkmak bir neyse boş verin. Aha. Anam. Görmediniz onu, tamam. Lütfen geri sarmayın. Neyse. Ee, kedilere mi denize mi? Kedilere mi denize mi? Kedilere mi denize mi? Hamsiyi davaya oynasın başladı oynamaya. Unuttum. Ha. Hamsiyi koydum davaya başladı oynamaya. Neyse hadi. Ee, acıdım be sana, hadi denize git. Bereketli bir günden hepinize merhabalar. Daha altı dakika üç dört tane balık oldu. Ey maşallah. Şimdilik iyi gidiyoruz. Bir daha. Amanın bir de koca ayağımı bir de görmeseniz her videoda o maalesef o ayağım var. Her videoda. Neyse durun bunu çekeyim, size bir güzellik yapacağım. Ondan sonra demeyin güzel balık aldın ama biz güzel göremedik diye. Bekleyin durun. Ah kaçtı ağzımdan. Neyse. Hadi bu da benden size bir kıyak olsun. Şimdi lengeri görürsünüz, o görüntünüzü bozdu değil. Şu şekilde. Tamam, orasının onun yeri iyidir. Denizi görmediniz değil. Gelin. Çantamı şeyinizi bozdu. Onu da çektim bu yanı. Tamam. Bir daha benden son güzellik. Şeyde avlayacağım. Denizin içindeki kayada geç ora. Dalga vurur be. Vallahi boşuna da sevindirdim sizi. Ama ne olacak be? Balığa gelip de aslanmadan gitmedik demek en azından. Neyse. Gideyim mi gitmeyeyim mi diye düşünüyorum ve sizin için değer ıslanmak ve evde bir de banyoya girmek değer. Banyoyu millet sever, ben gıcık kapıyorum maalesef. O yüzden neyse. Devam ediyorum. Bir iki dakika sonra geçerim oraya. Dediğim yere. Çok değil, bir iki dakikacık. Bir balık daha alayım. Tabi alabilirsem. Bakıyoruz. Evet. Tutamıyoruz. Emin olun nedenini ben de bilmiyorum. Aha. Galiba bir abi geliyor. Bakacağım. Evet. Ah, hoş geldin abi. Ne var, aldık iki üç parça Allah'a şükür. Ufak büyük gitti.
Burada olan hepsi mi?
E, evet. Biraz da öbür tarafta aldı.
Nedir o? O büyük olan.
Büyük olan ızgaro.
İki tane almışsın galiba.
Evet. Kaç tane?
İki tane var o.
Üç tane.
Bunlar nerede? Diğeri.
Öteki ufak mı?
Yiyeceksin bugün.
Ha?
Vallahi söylerim yiyecek bugün diye ağzında geveler. Ama. Hadi be oynayamam seninle kaç. Hah, attım yerine. Hadi. Tamam. Heh. Aman Allah'ım. Heh. Nereye kaçıyorsun? Evet. Bir ızgarocuk daha aldık ufak ama tamamdır.
Kaçıyor da atmadı ben.
Ne yaptı be bu? Ha. Karıştırdın ba. Borcunu ödedik. Almışık babasını diye. Eşek olmayadı baban ne yapayım? Ha, iyi çözdük en azından. Ah, yedirdik ucunu.
Serhat'la daldınız o gün.
Efendim?
Serhat'la daldınız o gün.
Ha.
Var mı bir şey?
Vallahi hiçbir şey oldu. Bir orfo gördü. Aşağı yukarı bir kilo. Onu da bırakmadı bana. Kaldı illa kendi vuracak, vuramadı. Dedik bir şey değil, yaşayacağı gün varmış, ne değil. İki ızgara da ben vurdum, yırtıldı. Dedim bir daha karnından vuracağım onları.
Erken çektin abi.
Efendim?
Erken çektin abi.
Bir şey. Ah! Uh, bu güzel. Ah, vallahi güzel. Gel be. Kalkmaz da aman kuzum nedir bu? Sokana bak. Yedi mi be güzel? Evet. Bir daha böyle güzel babuş gibi bir sokancık da aldı. Öyle göstereyim. Sokma ha, son dakika vallahi. Hı, aferin.
Ben de YouTube'a video çekiyorum.
Var mı kitle?
beş yüz on abone. Sağ olsunlar. Ne hayallerle geldi.
Balık gidiyorsun.
Evet. Hep öyle av balık. Daha av çekmedik, açılsın da o da şey yapacak.
İyi de ama bu son oldu.
Ya. Tamamdır ya, burada gene. Her geldiğimde boş dönmem Allah aşkına.
Gitsem keşke benim oltayı da ben de atardım ama. Oltayı köyde bırak.
Her gel bura. Var yani. Boş dönmek. O tarafa gittim. Üç tane balığıyla geldim. Bura geldim. Ha, hepsini burada aldım.
Ben Ayfil'e gidiyorum genelde Körfez'e. Ayfil'e var ya biliyor musun?
Evet.
Ayfil'e tarafına gidiyorum Körfez'e.
Ha. E sen de gidelim bana.
Tabii ya.
Sokana.
Sokan. Geçen çektim bir tane orfo şu kadar. Ufak çok. Atmadım ama.
Ne yapaydın keşke, ne yapacaksın onu? yirmi kilo olur. Hadi be oynama. Biraz daha bir, bir ay sonra göreceksin sen sokanı.
Acaba?
Aa, iki iki. Gerçi bir aydan daha yirmi gün on beş gün sonra lazım başlasın. Hadi. Burasının da bir sevmediğim huyu var, o büyük inerler yoktu. Bir gelir hepsini dağıtır, ondan sonra et gibi kesilir balık. Belki de gene öyle oldu. Lütfen gene gelmiş olmasın Allah'ım. Galiba da geldi vallahi, vurma. Yapma bana işte bunu. Vallahi geldi. Ah. Bazma da almam ama böyle çekerim, hamurlar düşsün.
He.
Gelsinler.
Ben yeşil yağmur yaparım.
Yok ben de bugün bitti, toz bitti.
He.
Cici bebeğiyle yaptım.
İyi, o da iyi.
<laughs> Eşeledim elimde.
Ama ne kadar şey pis kokarsa o kadar iyidir.
Evet. Bir de o balıkçılarda kokar şey satmazlar mı? Bazmo.
Ha.
Bazmonun içine koy. Onunla yaptığında da çok güzel kokar.
Vallahi geldiyse bir saat yemeyecek gene. Bir türlü kandıramadım onu. Geçen sene kandırdım. Geldik dedemin aldım zıpkına girdim tutundum bu kayaya. Bazmoya atar önüme. Bazmoya mı gelir artık balıklara mı gelir lakkadak zıpkına çiftle. Bir daha da kandıramam. Her sene buraştadır o gelir. Evet neyse canınızı sıkmayın. Biraz gelsin de gene başlatacağım. Evet. Başladı vursun. Bakalım. Gerçi başladı vursun dedim. Daha bir defa vurdu onu da aldım. Yarım saattir denerim bakalım. Az önceki abiye de verdim bir olta. Yan yana denerik. Bakalım. İnşallah devam eder. Bir iki atış daha denerim. Vurursa. Yarım saattir yemin ederim denerik ve daha bir defa. Vurdu onu da aldım. İnşallah gelmiştir. O kadar. Yaşa abi. Evet abi de aldı. Aman ızgaraya bak. Abi çek o erken düşer. Çek, erken düşer o. Yaşa. Evet. Bende de balık vurmaya başladı. Ey. Ey maşallah gel. Geçeyim ben buraya.
Nasıl bir izgar daha?
Sen geç. Heh. O da düştü düşüyor.
Üç tane aslandan ha.
Ey bunda da başladı vursun. Heh. Geçeyim ben gene buraya. Sen değil. Aha aldı gider aman. Kaçırdı. Hadi. Deyuzlar sizi. Neyse bakalım. Olan balığa da deyuz dedik ya. Ay anam artık bu ayağımı görmeden usandınız en son zaman beri.
Evet hadi. Aldım. Ama ne? Ufacık. Ama bir şey değil. Bugün de ateş mangal yakıyoruz. Boklu boklu yiyeceğiz. Yani ayıptır söylemesi ama öyle yani. Bu şekilde. Bu arada balıktan anlamayan arkadaşlar varsa ne yapmaya ufak aldım bilmem ne derse bu balık istilacı bir balıktır arkadaşlar. Yani nereye giderseniz gidin emin olun milyonlarca var. Yani merak etmeyin, hiçbir şey olmaz. Dedim bir de böyle göstereyim. Ben de merak ettim kaç tanedirler. <laughs> Ey maşallah. Akıyor bu akşam, akıyor. Daha gidiyor. Bu kadar. Evet. Vallahi merak ettim, durum sayacağım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, ızgaroya bak. Yedi, bir ızgaro daha, sekiz. Neyse devam. Dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, iki tane var ha, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. O maşallah, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, <laughs> otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, ama otuz dokuz, kırk, <laughs> kırk bir, kırk iki, hadi kırk üç say. Ha, büyüktür bu. Bak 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 bak. Vallahi sokulsam da razıyım bugüne. Ah, ah bak. Bak görüyoruz. Bir karıştan büyük. Kaç? kırk üç parça. Akıyor maşallah. Ulan helal olsun bana be. Ben ne oldu? Yavrularım benim. Bu bagız kim be da? Sizi tutan kim be? Bak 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 bak. Maşallah kırk üç. kırk üç parça. Dur dur. Parada nasıl yaparlar bak böyle aldım. Oh maşallah maşallah. Sokarsan da razıyım yavrum. Maşallah. Sinekler yiyor beni hadi bak. Deyozlar. Hadi. Herkese rastgele. kırk üç parçayla sonlandırdım.
Vaa! Vaa! Ha! Ya. Oo, oo.